Ekranı yok canım, el.
El el.
El el.
Yani yüz, yani yüze de temas etti mi bilmiyorum ama yani ele temas var ya, o elde açık.
Evet. Yok canım, elinden ya.
Serhan bunun neresi yüz yani
Tabii doğrudan elinden. Yani top buradan geliyor. Doğrudan eline çarpıyor. Ondan sonra oyun alanının dışına gidiyor Halil Umut Meler.
bunun neyine itiraz ediyor abi?
Evet, uzaklaşın diyor Halil Umut Meler. Bir de sarı kart çıkacak.
Adil'e. Adil.
Yok, Diouf'a çıktı itirazdan.
Diouf'a mı çıktı?
İtirazdan Diouf'a çıktı. 12. dakikada Diouf.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani bir oyuncu topun yüzüne çarpıp çarpmadığını anlayamaz mı? Yani eline çok net gelmiş top. Hani yüzünü de sıyırdı mı onu bilmiyorum, hiç görünmüyor ama çok net bir penaltı. Yani tartışılacak bir pozisyon değil.
Evet.
Biz zaten hakem elden sonra yüze çarpmış olabilir.
Enner Valencia. Elinden sonra yüzüne çarpıyordu ama yani o direkt önce direkt yüzünden sekti zaten.
Kol açık, kol açık pozisyonda.
Tabii.
Net penaltı yani değil.
Enner Valencia penaltı vuruşu için topu kalede Erhan var. Konyaspor'da 13. dakikadayız. Enner Valencia. Bu sezon tüm kulvarlarda toplamda 23 golü var. Enner Valencia penaltı vuruşu için topun gerisinde 13. dakikadayız. İşaretin gelmesini bekliyoruz Halil Umut Meler'den. İşaret şimdi geldi Halil Umut Meler'den. 13. dakika Enner Valencia. Enner Valencia kalecinin hamlesi var.
Of, gol.
Ardından direğe çarpan top çizgiyi geçti ve 13. dakikada Fenerbahçe'miz Konyaspor karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakaladı.
Serhan yani gerçekten acaba kaçıyor mu dedik. Çünkü kaleci dokundu, direğe çarptı, çizginin üzerinde yürüdü. Diğer direğin içine çarpıp ağlara gitti. Çok ilginç bir pozisyon.
Evet.
Eyvah dedik ve bizim canımız Türkiye şeklinde bir pankart açtı oyuncularımız.
Evet.
Golün ardından önceden
Altay da oraya gitti. Tüm oyuncularımız oraya gittiler ve yedek kulübemizin hemen önünde pankartı açtı oyuncularımız.
planlanmış. Yani gerçekten çok iyi bir penaltı vuruşu diyemeyiz ama gol olması,
Aslında köşeye doğru gönderiyor. Kaleci iyi uzanmış.
kaleci dokunduktan sonra top direğe gidiyor.
Evet.
Öbür direğin içine çarpıyor.
Geride kalan bölümünde sarı kart gören oyuncular. 22. dakikadayız maçta. Kaleci Erhan kale vuruşunu kullanıyor. Onlarda da Şehiç, Muhammed Demir ve İkpeazu sakatlıklarından dolayı bugün maç kadrosunda yoklar. Bruno Paz da. Bu arada Mame Diouf hava topu mücadelesinde Arao'ya yaptığı müdahale sonrasında ikinci sarı ve kırmızı kartla takımını 10 kişi bırakıyor.
Mame Diouf gitti. Mame Diouf kırmızı.
22. dakikada Diouf
Yani
ikinci sarı ve kırmızı kartla takımını 10 kişi bıraktı. Hava topu mücadelesinde dirseği boynuna geliyor Arao'nun.
dirsek açmış, dirsek açmış. Yani şimdi tabii bu pozisyondaki sarı kartın çok itiraz edecek bir tarafı yok da. Bak geliyor, dirseği çıkarıyor burada. Oo, tam suratına gelmiş.
Tabii tabii doğrudan yüzüne.
Ya kontrolsüz bir hava topuna çıkış. Kasıt olup olmaması da çok önemli değil.
Yok.
Bu gibi yüzde temaslarda hakemler sarıyı çıkarıyorlar. Ben burada Diouf'un bak yumruk yemiş gibi zaten sarsılmış Arao ve kalkamadı hala ama Diouf'un
Evet. Umarız ciddi de değildir tabii sakatlığı. Çünkü hava topu mücadelesinde direkt.
Serhan
Şimdi atak başlatıyoruz Samet'le. Samet'ten pas çizgiye Ferdi'ye. Ferdi topla ilerliyor. Ferdi. Valencia ceza sahasına koşu yaptı.
Rossi gitti.
Şimdi top Rossi'de.
Rossi, Valencia, mükemmel gol.
Rossi yaptı ortasını. Valencia dokundu. Top ağlara gitti.
Mükemmel gol.
Enner Valencia kale alanına doğru çok iyi koşu yaptı.
Çok güzel gol. Müthiş bir gol. Bravo size.
Güzel orta, ardından Valencia pozisyonu tamamladı ve 45+6. dakikada maçta durumu 2-0'a getirdi.
Şahane bir gol.
Gollerine devam ediyor Enner Valencia.
Serhan, tempoyu arttırdığımız an bak görüyor musun?
Evet.
Ferdi müthiş bir bindirme. Rossi'nin harika asisti. Rossi'nin asist sayısı kaç oldu?
Rossi toplamda 9.
Evet, bunları lütfen öğrenelim, bilelim. 9. asist, mükemmel bir asist.
Tüm kulvarlarda 9. asisti. Çok iyi orta Rossi'den Valencia kale alanına doğru geldi.
Çok klas bitirmiş ya. Uçarak. Uçarak
Uçarak topu ayağının dışıyla tamamladı. Kaleciyi de terse yatırıyor
gitmesi yerine attığı 2 gol. 10 kişi kalan Konyaspor önünde.
takımı. 10 dakika Altay. Emre'den pas. Zayt'sa Zayt. Lincoln. Baktı ceza sahasına Lincoln yapmadı, orta bıraktı. Emre Mor'a. Emre. Emre'den pas. Zayt'sa Zayt. Şimdi sağa döndü Rossi'ye. Rossi baktı ceza sahasına. Rossi. Guilherme var karşısında Rossi. Geriye döndü Samet'e. Samet rakip yarı sahada, hatta ceza sahasına kadar sokuldu. Şimdi Ferdi. Ferdi'den pas. Rakip ceza sahasının sağındaki Rossi'ye. Rossi'den Ferdi'ye. Ferdi. Mehmet Ali'nin baskısı var. Rossi iki rakibin arasından çok iyi çıktı. Rossi ortaya döndü. King önüne alabilecek mi? Rossi. Rossi arka direğe doğru yaptı ortasını. Valencia kafayla çevirdi. Lincoln'un şutu seken top ağlara gitti.
Top ağlarda gol. 3-0. Bravo Lincoln.
Lincoln'un şutunda seken top ağlara gidiyor. 62. dakikada maçta durum 3-0 oldu.
Evet, yani çok sabırlı pas yaptık. Onu söyleyelim. Yani orada hep doğru pası bekledik. Rossi'nin de yine bu golde de payı var. Onu da söyleyelim.
Evet.
Yani şurada yaptığı orta
Valencia'nın çevirdiği top da önemli.
Valencia'nın asisti diyelim. Asist bu. Yani çevirdiği top çarptığı için.
Ama sanki King ayak koyuyor ya orada. Yani bir bakalım pozisyona ama ya Lincoln şutu çekiyor.
Bakalım. Aa, bu gol King'e yazar.
Evet, bu gol King'e yazar. Çünkü hamlesi var.
Bu gol King'e yazar. Çünkü bilinçli bir dokunuş.
Evet.
Yani topun yönü değişiyor. Bu gol King'e yazar.
Evet.
Şimdi orada ben rakip...
Gereken kalçasını çıkartıyor önde, aynı pozisyon.
Aynen öyle. Ama burada kalçaydı kolunu açmış zaten.
Evet, kolunu açmış. Engelliyor orada.
Oradan gidememiş Lincoln.
Şimdi tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacağız. 78. dakika. Lincoln ve Crespo ikilisi topun gerisindeler.
Bu kadar uzakta mı yapıldı bu faul ya? Serhan birkaç metre geri taşınmış gibi değil mi?
Evet. Lincoln ve Crespo topun gerisindeler. Savunma hattı ceza sahası ön çizgisinin üzerinde Konyaspor'da. İşaretin gelmesini bekliyoruz. Lincoln bıraktı. Crespo. Crespo yaptı ortasını. Szalai kafayla ortaya çevirdi. Top ağlara gitti.
Hoppa! Top ağlarda.
Attila Szalai.
Atilla attı.
78. dakika.
Atilla attı. Bravo.
Attila Szalai'nin kafa vuruşuna falso aldı top ve ağlara gitti. 4-0'ı yakalıyoruz Attila Szalai ile.
Serhan, Lincoln'le bir asist daha yazar mısın lütfen?
Evet. Lincoln'e bir asist daha yazıyoruz. Toplamda da tüm kulvarlarda 8. asisti oluyor Lincoln'ün.
Ama bunu tabii Crespo olarak değiştireceğiz.
Crespo, evet.
<laughs> Bir an Lincoln üzerinden atlayınca bizim de kafamız karıştı.
Crespo.
Crespo yaptı ortayı. Lincoln topun başından bir anda ayrılınca Lincoln
Crespo'nun da tabii Crespo'nun da 4. asisti oldu. Adil'e faul yaptığını işaret ediyor maçın hakemi. Ve son düdük geliyor. Fenerbahçe'miz Konyaspor'u 4-0 mağlup ediyor maç havasının sonuna geliyoruz. Birazdan maçın ardından programı bu ekranda olacak.